Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birazcık organ alacağız. Bakın hastamız buradan buranın içinde yatıyor. Bir kedi de karton kedi de. Korkunç kedi karton kedi de ölmüş. Baksanıza.
Ne olmuş buna?
Koronadan ölmüş, koronadan.
İşte bu. Koronadan ölmüş.
Evet. Ama oh my god. Bakın organları.
Hmm.
Hadi birazcık yakınlaştırırsan iyi görsünler. Harikalar. Evet. Şimdi organları alacağız. Birazcık uzaklaştır. Evet arkadaşlar. Organları alıyoruz. İlk ilk mideyle başlayacağım. Bak.
Oo.
Mide. Gördüğünüz gibi şu an mide. Ana!
Aa, böbreği koptu. Kenarından devam et. Oo. Bir doktor edasıyla alıyorsunuz Asil Bey.
İşte size işini göstermek istiyorum. Sağdan bakın akciğer. Bakın akciğer.
Akciğerler mi?
Evet, iki taneler. En güzel anı geçtik.
Hmm.
Kalbi alacağız. Kalbi alacağız. En son noktaya geldik, kalp. Ama bu kalp de alınmıyor ki. Çünkü bu kalp alınmıyor. Görünecek bir yerden. Yani bunun yamuk olması gerekiyor alabilmem için. Al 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 al. Evet al.
Biraz daha böyle geniş aç, ileriye doğru it. Hmm.
Kalp. Minnacık.
Minnacık kalp.
Benim kalbim bu kalpten, benim kalbim bu kalpten katlarca büyük.
Evet tabii ki. Senin kalbin tam olarak ne kadar büyüklükte biliyor musun?
Ne kadar?
Yumruk yap, ekrana doğru göster yumruğunu. İşte senin kalbin tam bu yumruğunun büyüklüğünde.
Hadi hadi artık. Hadi hadi artık organları yerine koyalım.
Evet hadi koy bakalım organları yerine.
Akciğeri şuraya koyalım. Kalp. Kalp ne tarafta? Bu tarafta mı? Bu tarafta? Her yerde mi?
Sol taraftadır kalp.
Sol bu taraf mı? Yok, yoksa bu taraf mı?
Güçlü elin değil, güçsüz elinin olduğu taraf sol taraf. Hep sürekli kullandığın elin değil, hep sürekli kullanmadığın elinin olduğu taraf sol taraf.
Bu mu? Bu?
Bak o sağ elin.
Sağ, sağda mı? Ay, sol.
Evet solda.
Hmm.
Evet, mide birazcık altta olsun.
Ne yapıyorsun Volkan? Ben sana hareketlerine dikkat et.
Mideyi koyalım. Evet, alttan koyalım bunu.
İki herifi peşine takıp buraya gelmişsin ya. Düzgün konuş benimle. Konuşmuyorum. Çekil önümden.
Son. Aslında aslında bu midenin aslında bu midenin yapıştığı olan bir organ.
Bak kendimi zor tutuyorum. Sen iyice sınırlarını aştın, dengeni şaşırdın. Çekil önümden.
Hı hı.
Safra kesesi bu.
Ne hesabı ya? Ben sana hesap vermek zorunda değilim.
Midenin yapışık olduğu bir organ bu.
Bak son kez söylüyorum Volkan, çekil önümden. Yoksa avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Kalp buna kan verir.
Hı hı.
Lan kalbi bozma.
Umurumda bile değil ya. Umurumda değil ya. Delirdim çünkü, anladın mı? Delirdim.
Evet.
Kapıyı mı kilitledin?
Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bitiyor. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.